Beko ah. Hadi sen de. Hadi. Ah, ah.
Su dökeyim mi?
Yok. Hadi sen de, sen de, sen de yap. Hı, hı, hı. <laughs> Oğlum kendini niye sürüyorsun?
Ben hiç kendimi sürmüyorum baba. Değil mi?
Lan tamam tamam. <laughs> Allah'ım ya. Ne yaptın oğlum sen kendine? Bu ne lan?
Baba senin yerinden yapabilirim. Baba artık yapmayı öğrenmiş.
Tamam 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 tamam. Tamam. Yeterli bence sizin. Hadi.
Hayır, çok oynuyor.
Gidin elinizi tekrar yıkayın bakalım. Hadi bakalım. Tamam Zeynep. Bırak. Ver bana. Bırak.